Merhaba arkadaşlar, ben F R P Net'ten Kayra Keriküpçü. bir Mayıs iki bin on yedi tarihi itibariyle adil kullanım kotası, malum hepimizi etkileyen bir konu. Adil kullanım kotasında bazı değişiklikler, yasal düzenlemeler yapılacak. Bunlarla ilgili bazı ipuçları anlatalım istedik. Ee, bir fantastik video kanalında, F R P Net'in kanalında ne alaka derseniz şöyle söyleyeyim. Hepimiz oyun oynuyoruz, oyun indiriyoruz ve hepimiz aslında internet kullanıyoruz ve adil kullanım kotası hepimizi yoran bir yapı. Maalesef, e, otuz bir Aralık iki bin on sekizde adil kullanım kotasının tamamen biteceğini söylüyorlar. E, tabii ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Biz şu andaki yasal düzenlemeyle, yani bir Mayıs iki bin on yediden itibaren, e, giren, hayatımıza giren yeni yasal düzenlemeyle ilgili bazı ipuçları vereceğiz size. Yeni düzenlemede adil kullanım kotası ile ilgili şöyle bir düzenleme var. Gece iki ile sabah sekiz saatleri arasında adil kullanım kotanızdan yaptığınız indirmeler düşmeyecek. Yani o saatlerde yaptığınız indirmeler sizin adil kullanım kotanızdan sayılmayacak. Bu nedenle yapmanız gereken bazı şeyler var. Mesela bununla ilgili en çok kullandığımız platformlardan bir tanesi torrent platformu. Torrent platformu ile ilgili neler yapmanız gerektiğini burada adım adım anlatalım. Burada görüyorsunuz utorrent. En çok kullanılan torrent programlarından bir tanesi utorrent burada açık. Hemen karşımıza böyle bir ekran çıkıyor zaten açtığımızda. Buradan yapmanız gereken, ben Türkçe kullanıyorum. Burada Kontrol P tuşuna basarak Preferences İngilizce kullananlar buradan tercihlere bas-, bassınlar. Burada görüyorsunuz ilk başta şöyle çıkacaktır. Genel olarak çıkacaktır. Burada pek çok ayar var. Burada zaman çizelgesi diye bir bölüm var. Şimdi zamanlı normalde böyle görünür. Zamanlayıcıyı etkinleştir dediğimizde burada bir tablo çıkıyor. Pazartesiden pazara kadar bütün saatler burada sınırsız olarak belirtilmiş. Biz bunu sınırlayacağız. Şöyle yapalım. Bakın bir kere bastığınızda sınırlı oluyor. Bir daha bastığınızda kapat diyorsunuz. Mesela pazartesi saat on iki ile bir arası indirmeleri ben tamamen kapatmış durumdayım bu şekilde. Ama ben istiyorum ki sadece gece iki ile sabah sekiz arasında download yapsın. Program açık kalsa da onun dışında hiçbir zaman yapmasın. O zaman ne yapıyoruz? iki ile üç arası burası. Burası da yedi ile yedi elli dokuz arası. Demek ki şu aralıkta indirmesini istiyorum torrent programının. Bundan kapatıyorum ve daha sonrasında bunu şöyle boyayarak mouse'un sol tuşuna basılı tutarak bir kere kapat dedikten sonra boyayabiliyorsunuz. Böylelikle pazartesiden başlayarak, e, pazara kadar tüm şeyleri kapattım. Bakın indirmeler tamamen kapalı. Salı günü için de aynı şeyleri yapıyorum. Burada bir tane kaçtı. Onu hemen düzeltiriz. Evet.
Torrentinizi bu hale getirdiğinizde bu şekilde, yani siz de bu şekilde gördüğünüzde e, utorrent programınız torrent indirmelerinizi gece saat ikide başlatacak, sabah sekizde de indirmeyi durduracaktır. Fakat bunun için bilgisayarınızın açık olması gerekiyor. utorrent programınızın da açık olması gerekiyor. Siz torrentinizi uTorrent'in içine atacaksınız. Bilgisayarınızı gece açık bırakacaksınız. Daha sonra uTorrent gece ikide o attığınız torrenti indirmeye başlayacak. Sabah yedi elli dokuzda da e, torrent indirmeyi bitirecek. Peki torrent indirmiyorum derseniz o zaman oyunlarda ne yapacağız? Hemen bunu uygula diyelim. Buradan tamam diyerek çıkalım. Oyunlarda da kullandığımız, en çok kullandığımız platform tabii ki Steam platformu. Burada e, oyunlarımız var. Bir sürü oyun görüyorsunuz. Burada da yapılan şey çok basit. Görünüm kısmından burada üstte hemen Steam'in yanında görünüm kısmında en altta ayarlar bölümü var. Ayarlar bölümüne girdiğimizde şöyle bir bölüm açılıyor. Burada avatar, profil adı, burada hesap bilgileri var. Burada indirmeler diye bir bölüm göreceksiniz. İndirmelerde bakıyorsunuz indirme kısıtlamaları şurada üçüncü, İngilizce kullananlar için üçüncü olduğunu belirtelim. İndirme kısıtlamaları bölümü var. Burada diyor ki şu saatler arasında oyunları otomatik güncelle. Burada hem indirmelerinizi hem güncellemelerinizi sadece Steam'in bu saatler arasında yapmasını emredebiliyorsunuz. Burada ben şu saatler arasında otomatik güncelle kısmını bant genişliğini sınırlayı limitsiz yaptım. Yani bu saatler arasında limitsiz olsun. Saat iki ile buradan bakıyorsunuz iki ile sabah sekiz arasında e, bütün indirmeleri limitsiz olarak yapacak. Onun dışında indirme yapmayacak. E, buna da tamam dediğiniz zaman Steam'deki bütün ayarlarınızı da yapmış oluyorsunuz. Böylelikle siz gece hem Steam programını hem uTorrent programını açık bıraktığınızda oyunlarınızın güncellemesi, oyun indirmeleriniz gece saat iki ile sekiz arasında olacak. Siz sekizde kalkmak zorunda değilsiniz. İsterseniz onda kalkın. Ama bilgisayarınız saat sekizde, daha doğrusu Steam ve Torrent programınız saat sekizde bu indirmeleri durduracaktır. Böylelikle gece ikiden sekize kadar olan tamamen ee, sınırsız olan adil kullanım kotanızdan da düşmeyecek yani bu indirmeler. Yani indirmeleri yapacaksınız ve adil kullanım kotanızdan düşmeyecek. E, bu şekilde ayarlarınızı yaparsanız otuz bir Aralık iki bin on sekize kadar adil kullanım kotasının sınırsız olduğu saatlerde bütün indirmelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu ayarlar çok basit. Hemen birkaç dakikada yapabileceğiniz şeyler. Umarım faydası olur. Ee, böylelikle siz de rahat rahat adil kullanım kotasız, daha doğrusu kotaya takılmadan, hızınız düşmeden interneti kullanır. Aynı zamanda oyunlarınızı da indireceğiniz şeyleri de indirebilirsiniz. Bizden bu kadar. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.